Annem şu an balkonun kapısını açtığı için yüzüme gölge düşüyor. Ama olsun. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size duvarımı nasıl yaptığımı anlatacağım. Neler kullandığımı anlatacağım. Siz neler kullanabilirsiniz, nelerden yararlanıp süsleyebilirsiniz onları anlatacağım. Umarım güzel bir video olur. <laughs> Evet, öncelikle ben nasıl yaptım onu anlatayım. Ben neler kullandım. Zaten videonun girişinde veya şu an şuralarda veya dediğim gibi önceden görmüş olmanız gerekiyor neler kullandığımı. Ben aslında tablolar ve posterler istiyordum. Ama bunları bulabileceğim bir yer yoktu. Alabileceğim bir yer de yoktu. Ondan dolayı ben de ne yapayım ne yapayım diye düşünürken dedim ki neden ben renkli çıktı olarak çıkarttırmayayım ve poster görünümü veya tablo görünümü vermeyelim dedim. Sonra bunu nasıl yapabilirim diye düşünürken ilk yaptırdığımda şuraya koyacağım. Bunları ilk yaptırdığımda Google'dan <laughs> çıkarttırmıştım. Yani bunların adını biraz daha biliyordum ya da ressamların isimlerini falan biliyordum. Oradan çıkarttırmıştım. Pinterest'i önceden kullanıyordum ama Pinterest'ten aramak aklıma <laughs> gelmemişti. Ama şu an böyle yaptım ve o kadar güzel şeyler buldum ki anlatamam. Evet, sonuç olarak Pinterest kullandım. Sonra arkadaşlar ben bulduğum her şeyi tek tek telefonuma kaydettim. Nasıl buldum derseniz zaten aradığım terimleri şuraya koyacağım. Ama şöyle bir durum var. Pinterest size zaten ilk indirdiğinizde ilgi alanlarını soruyor. O yüzden her arama sonucunda aynı şey çıkmayabiliyor. O yüzden benim kullandığım şeylerin hepsini de altta linkledim. Yani benim kullandığım ama hatta kullanmadığım, sizin kullanabileceğiniz, sevebileceğiniz şeyleri de koydum. Oradan kolayca bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi nelerden hoşlanıyorsanız ismini yazmanız yeterli. Ve şöyle bir durum var Pinterest'te. Seçtiğiniz durumda mesela bir fotoğrafı arıyorsunuz diyelim veya bir, bir şey var aklınızda, onu arıyorsunuz, buldunuz diyelim ve altında belki de daha çok seveceğiniz şeyler çıkıyor. Ondan dolayı çok güzel oldu yani ben de aradığım şeyden daha çok arayabileceğim şeyleri buldum diyebilirim.
Evet, şimdi de şöyle bir tüyo vermek istiyorum size. Başka nerelerden bulabilirsiniz böyle şeyleri kolayca? Dergilerden bulabilirsiniz. Mesela şiirleri seviyorsanız edebiyat dergilerinden kolayca bulabilirsiniz ve bu tür dergilerde şöyle şeyler de var. Çok güzel çizimler çıkıyor, görmeniz lazım. Zaten ben de eski duvarımda çok fazla kullanmıştım ama şu an birkaç tane şey kullandım. Onlardan kolayca yararlanabilirsiniz. Yani çok farklı bir hava katıyor diye düşünüyorum ben. Bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Yani ben şöyle düşünüyorum aslında. Bence neye elimiz dokunursa dokunsun o şeyi, o işi yaptığımızda bizden bir şeyler bırakmak bence çok daha güzel bir şey. Çünkü hepimiz farklı insanlarız ve farklı bambaşka şeylerden hoşlanıyoruz. Ondan dolayı yani çok özgün içerikler ortaya çıkartıyoruz ve kendimizden bir şey kattığımızda o işi daha çok yapmak istiyoruz diye düşünüyorum. Ya da yani ben ne bileyim bu odanın duvarı böyleyken daha çok burada bulunmaktan çok hoşlanıyorum yani kısaca böyle açıklayabilirim. O yüzden siz de sevdiğiniz bir şiir varsa, sevdiğiniz bir şair varsa veya dinlemekten hoşlandığınız bir müzik ya da çalgı aleti, yani sesini duymaktan hoşlandığınız ya da gördüğünüzde, anımsadığınızda hoşuna gidecek bir şey. Bunlarla ilgili her şeyi koyabilirsiniz diye düşünüyorum. Bence bu çok daha güzel bir şey. Sizi yansıtan şeyler her zaman daha güzeldir. Mesela bir idolünüzü koyabilirsiniz ya da gördüğünüzde moralinizi yükseltecek, size enerji verecek şeyleri kullanabilirsiniz. Bir yazı, bir şiir, her şey olabilir bunlar. Veya arkadaşlarınızdan şeyler olabilir. Fotoğraflar da çıkarttırdım ben, fotoğraflar da kullandım. Önceden daha çok kullanıyordum aslında ama şu an çok az kullandım. Siz de bunları yapabilirsiniz ya da arkadaşlarınızın size bir kere mesela size hediye etti ve siz de anı kutunuza koydunuz. Yani anı kutunuza koymak yerine duvarınıza asabilirsiniz. Bence çok hoş duruyor. Mesela ben bu duvarları süslemeye çok önceden beri başladım. Neredeyse küçüklüğümden beri duvarımın hiç boş olduğunu hatırlamıyorum. Ondan dolayı mesela bana arkadaşlarımdan hediye edenler oluyordu. Buraya da koyacağım zaten, duvarına koy, benden hatıra kalsın diyenler oluyordu. Ve bu çok hoşuma gidiyordu yani çok güzel bir şey oluyor. Evet, dediğim gibi yani aklınıza gelen ne varsa ya, sevdiğiniz hayvan, her şey olabilir yani her şey. Sizi yansıtan, sizin sevdiğiniz veya estetik bulduğunuz. Ben daha çok buna yöneldim zaten. Estetik bulduğum, görmekten hoşlandığım her şeyi koydum. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben bunları çıkarttırdıktan sonra hepsi böyle kare kare oldu. Yani dikdörtgen dikdörtgen, yani fark etmez şekilleri oldu. Bunlar böyle ilk çıkarttığımda aa ne kadar güzel, çok heyecanlıyım, nasıl koyacağım falan diye düşünüyordum ama duvara Yapıştırdıktan sonra böyle hepsini olduğu gibi koyduktan sonra hiç güzel olmuyor yani. Siz sevseniz bile güzel olmuyor. O yüzden aralara bir şeyler eklemeniz gerekiyor. Ben o yüzden altına bazılarının çerçeve gibi kartonlar yaptım. Ve hoş durdu yani, siz de böyle şeyler kullanabilirsiniz. Veya zaten kelebekler çıkarttırdım, görmüşsünüzdür. Kuru güller koydum. Sonrasında yani aklıma gelen her şeyi koydum diyebilirim. <laughs> Öyle. Yani şekline de önceden karar vermemek aslında, yani spontane gelişen her şey olması çok daha güzel oluyor diye düşünüyorum. Neyi nereye koyacağınızı bilememek çok zor. İlk başta çok zorlanabilirsiniz. O yüzden ben şey yaptım. İlk başta böyle küçük küçük bantlar yapıştırdım. Yani her şeyini yapıştırmadım. Böyle deneye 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 onu buraya, şunu buraya, onu şuraya, bunu buraya falan koydum. Sonra en son haliyle ha tamam oldu, tamam sadece bunu istiyorum deyip sonra hepsini tek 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 kesin olarak yerine yerleştirdim. Bu kadar. Yapacağınız şey bu kadar <laughs> arkadaşlar. Yani umarım size yararlı olmuştur. Dediğim gibi yani aşağıya sizin de isteyebileceğiniz, belki hoşunuza giden şeyleri koyacağım. Benim duvarımda da olan, hatta olmayan dediğim gibi. Ama Pinterest kullanmayı sakın unutmayın. Çok işinize yarayacak ve şöyle bir durum var. Çok ucuz kapatıyorsunuz. Yani elinizin altında her an bulabileceğiniz bir şey var yani. Bence çok. Ve tekrar söyleyeyim ben hangi aramaları yaptım. Ben soyut çizimler olarak arattım aslında. Hangilerini öyle aratıp buldum zaten yine buraya koyacağım. Bu görüntüler çok hoşuma gitti. Gerçeküstü sanat olarak aratabilirsiniz. Çok hoş şeyler ortaya çıkıyor. Tuval sanatı, sonra nakış desenleri olarak aratabilirsiniz ama bunu da bulabileceğinizi pek sanmıyorum. Yani ben de sonradan çıktı, her şeyi aradıktan sonra şekillendi. Öyle. Ve şey, açıklama yapmak <laughs> istiyorum. Güneş böyle açısı her zaman değiştiği için benim ışığımda bir aydınlanıp bir çok aydınlanıp falan bir şeyler olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Eski duvarımda neler kullandığımı da anlatacağım biraz. Mesela ben bir keresinde şey yapmıştım. Buraya onu da koyacağım. Ama tam halini koyamam herhalde çünkü <laughs> kestim. Mesela kimya kitabında dokuzuncu sınıfta çok hoşuma giden bir uzay görüntüsü vardı ve onu kesip koymuştum. Tabii ki de derste koymadım arkadaşlar. Dönem bitince koydum. <laughs> Öyle bir konu. Öyle şeyler yapmıştım yani. Siz de yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz, size yararlı olduysa beğenmeyi lütfen unutmayın. Ha, bir tane de şöyle bir durum var. Ben de mesela ışıklandırma da yapabilirsiniz. Ben önceden ışıklar almıştım, renkli ışıklar almıştım ama bir iki ay sonra bozulmuştu. <laughs> Keşke almasaydım. Ondan dolayı böyle internetten sipariş ettim. Ben beyaz ışıklar çok daha hoş. Tabii ki de renkli ışık alabilirsiniz ama bilmiyorum ya, bence beyaz daha hoşuma gidiyor yani benim. Daha güzel bir görüntü oluyor.
Öyle. Zaten bir anda yaptığınızda size güzel gelmeyebilir. O yüzden zamanla siz ekledikçe güzelleşecek diye düşünüyorum. Bu kadar söyleyeceklerim bu kadar. Sanırım bu kadar yani. Eğer söylemediysem de editlerken eklerim zaten. Tekrar görüntüleri de koyarım. Tamamını her şekilde görmüş olursunuz diye düşünüyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, yorumlarda da soracağınız bir şey varsa veya yorumlarınızı belirtmek istiyorsanız sorabilirsiniz. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın lütfen. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Sizi ben ve odamla baş başa bırakıyorum.